Ha?
Cin ne demek ya?
Demon e, demek. Hangi çocuklardı onlar? Ne zaman?
İki genç, e, genç adam.
Nerede? Nerede?
Orada enfeksiyon tarafı gitti.
Ha, beni tanıyordular.
Önce biri yalnız başına duruyordu orada. Sonra biriyle konuşurken e, ona dedi ki bu adam cinlerle konuşuyor.
Ha.
Kedi köpek eşi. Sonra o biri gitti. Sen o zaman onlara bakmıyordun.
Ha.
Sonra o yalnız kaldı. Yine orada duruyordu. Sonra gitti.
E, o oradaki hayvanların çobanı odur o zaman.
Zayıf boylu bir genç.
Zayıf boylu biz parktan çıkarken de vardı onlar.
Baktın.
Aha, üç tane geçti oradan, hatırlıyor musun?
Yok, onlar değil. Evet, gördüm.
Ha, onlar değil.
Onlar değil.
Onlar da pişmiş kelle gibi sırıtıyordu.
Ya.
Hı hı.
Ha, iyi bakmadım da.
Yani takar peşime, kendisi çıktı o hastanede karşıma. Takar peşime yani.
Hastanede.
O hastanedeki bütün hayvanların çobanı, komutanı var, anladın mı?
Yok.
Her yerde.
Onu bilmiyorum.
Bütün bu sokak hayvanların bir çobanı var. Sürekli gözü üstünde.
Yok. Yani insan mı?
Ha? İnsan tabii.
Yok ya.
Evet, kaç kere örneğini gördüm. Ben cinlerle konuşuyormuşum ha.
Ha, evet öyle.
Nereden çıkarmışlar acaba onu?
İki genç. Evet, biz orada bekliyorduk enfeksiyonda.
Ne yapayım, kendileri itiraf ediyor, komşum cin.
O yalnız başına duruyordu adam.
Onunla konuştum. E, gözü döndü böyle. Pişt, cin gösterdi gözünde. E, Fuat Avni bir cin. Anası da öyle. Kim bilir kaç tane var bundan. Ashabı kenef.